Maskem nerede?
Arkadaşlar ifşa alıyoruz tamam. Merhaba arkadaşlar, Only Fals kanalına tekrardan hoş geldiniz. Geçen videoda sizlere Toronto'da çalıştığımız ya da Kanada'da çalıştığımız işlerden bahsetmiştik. Bu videoda da onun ikinci partini yapacağız. Şu an ben en sevdiğiniz falcınız Yuri ve çok güzel arkadaşım Samantha ile birlikte sizlere bu videonun devamını yapacağız. En son Samantha'nın Türk restoranlarındaki sömürülmesini anlatmıştık. <laughs> Benim de kendi Uber deneyimimden ve çalıştığım bir restorandan bahsetmiştim. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bu tarz yerlerde geldiğinizde genelde size çok fazla saat shift yazmıyorlar. Düşük shiftler veriyor. Sömürmüyorsa adam, sömürüp çok üzerinizden fazla para kazanmıyorsa genelde düşük tutmaya çalışıyor. Yoğun günlerde çağırmıyorlar. Bazen son dakikada çağırıyorlar. Ben de bu tarz durumlardan şikayet ettiğim için buradaki işimi buldum. Bu da aslında arkadaşlar bildiğin komi şirketi, yani komi oluyoruz böyle. Siyah şeylerimizi giyip böyle insanlara adab-ı muaşeret kurallarıyla birlikte Kanada'da modern kölelik yapıyoruz böyle.
Hı hı.
Yemeklerini getir, şöyle şeylerine dokunma, asla onlarla komünikasyon kurma, ne diyorlarsa onu yap falan modunda. Bu güzel iş yerinde sevgili Samantha ile tanıştım, arkadaşlar edindim. İngilizcemi daha ilerlemesine sebep oldu. Çünkü daha düzgün insanlarla ve fazla sayıda ırktan ya da çeşitten insanla konuşma fırsatı buldum bu işlerde. Buna saatlik ücret arkadaşlar. Bunun 18 gibi bir şey değil mi Samantha o zaman için?
18 mi 19 mu öyle bir şey alıyorduk valla.
17 ya da 18. Yani normalde 15'ti asgari ücret. 2 ya da 3 dolar fazlasını veriyordu sevgili patronumuz.
Bu 3 yıl önce falan oluyor.
Ama arkadaşlar şöyle, yani aylık ücretiniz normal şartlar altında 160 saat çalışmaya göre olduğu için bunun 3 dolarla artması 500 dolara kadar brüt ücretinizi arttırıyor. Bunda yaklaşık 400-350 dolarını cebinize alabiliyorsunuz. İyi shift alabildiğiniz dünyalarda. Bir 2 dolar deyip geçmemek lazım. Güzel paralar ediyor aslında. Faturanızı ödeyebilecek modunda paralar kazanabiliyorsunuz 1 dolarla birlikte. Senin peki ilgili ya da gelene kadar anlatmak istediğin bir iş tecrüben var mı sevgili Samantha?
Yani ben de tecrübe bol. Ben de tecrübeden başka bir şey yok diyormuşum. Ben de evde çalışmaya başladığım dönemde başka bir kafede çalışıyordum. Şimdi bu işin en güzel kısmı şuydu. Sen kendi schedule'ını istediğin gibi yapabiliyorsun. Yani belli bir set schedule yok. Ya da patronun sana belli bir set schedule vermiyor. Ama diyorlar ki mesela atıyorum bu cumartesi günü saat 5'te başlayacak, 12'ye kadar sürecek bir event var. Bu eventte çalışmak ister misin? Evet ya da hayır. Evet'e tıkladığın zaman o eventte sen de schedule edilmiş oluyorsun. Hayır'a tıkladığın zaman da olmuyorsun. Gerçi bu sistem sanırım de yoktu. Benim yine başka bir çalıştığım firmada var.
Aslında eskiden vardı ama şöyle, Ya %100 commitment ya da bağlılık yapmanı isteyen ya da sana shift vermeyen bir patron.
<laughs>
Olabildiğince sana shift attığında yani öyle zorlamıyor asla.
Evet demen lazım.
Seni kimse zorlamıyor ama kabul etmediğinde shiftleri, başka bir işin olduğunda genelde sana çok düşük shiftler veriyor ki sana olmuştu aslında bu.
Evet, yani dönem dönem olmuştu. Özellikle işte bu sahibi ya da bilmiyorum patronu gibi bir şey.
Sahibi patronu.
Dediği gibi doğru. Dediğimiz gibi eğer size sürekli shift gelsin istiyorsanız o zaman shiftlerin çoğunu kabul etmeniz gerekiyor. Ama dediğim gibi bu güzel bir şeydi aslında. Çünkü ben mesela farklı bir işte de çalışıyordum ya da yeri geliyordu okula gidiyordum. O zaman istediğim gibi hani ekstradan işimi ayarlayıp ekstra para kazanabiliyordum. Zaten bu yüzden istemiştim bu işi. O yüzden benim için güzel gidiyordu. Ama eğer düzenli gelirim olsun, işte ben her hafta çalışayım, her hafta 4-5 gün çalışayım ve düzenli bir şekilde para alayım istiyorsanız bu iş o iş değil. Bu işte o kadar düzenli bir para yok yani.
Ya aslında şöyle, parası bir tık daha fazla olduğu için ve öğrenci şeyle çalıştığınızda normal shiftler 12 saate yakın sürebiliyor arkadaşlar. Mesela 2'de ya da 1'de geliyorsun ya da 12'de geliyorsun. Eğer kalmak da istersen gece 2'ye kadar çalışıyorsun. Bir anda 14-15 saate yakın bazı erken uzanan şeyler olabiliyor. Saate yakın shift alıyorsunuz ve en güzel kısmı da bazen shiftin sonunda alkol alabilmek. Biliyorsun işte alkol veriyorlar arkadaşlar arkaya bir tane geri zekalı ya da birkaç tane geri zekalı iş saatleri içinde oturup mutfak kısmında sarhoş olup saçmalık çıkartana kadar iş yerinde. Tabii bunlar farklı mekanlar ama biz o şirketi temsil ettiğimiz için bizim <laughs> patronumuz artık bizim alkol almamızı yasakladı. Biz eventlerde o olaydan sonra.
Yani bu arada benim en son çalıştığım shiftlerden bir tanesinde bir arkadaş bir şişe, kocaman bir şişe viski getirmiş çantasında ve aralarda gidip gidip içiyordu. Gerçekten ben şok olmuştum görünce de.
Öyle arkadaşlar işte, yani iş yerlerinde bazen çok güzel şanslarınız ya da durumlarınız olabilse bile bazı gerizekalılar yüzünden bu durumlarda bozulabiliyor. Ama ben size bir yandan da Toronto'da iş güvenliğinin ne kadar kötü olduğunu anlatan bir tecrübe anlatmak istiyorum. Eğer Samantha senin anlatmak istediğin bir şey yoksa.
Tabii ki de yürü.
Bir ramen restoranında çalışıyordum. Yine 3 sene kadar önce. Bildiğiniz gibi 2021 yılında Covid vardı ve işte işler zar zor açılıyordu belli zamanlara kadar. İş bulmak da bu yüzden zordu. O bulduğum yerde daha düzenli shift alacağım diye seviniyordum ama benim dizimde bir sorun var arkadaşlar. Ben dans ederken evin içinde dizimde çok saçma bir hareket yaptım ve her yürüdüğümde merdivenden çıkarken dizimde muazzam ağrılar hissediyordum. Özellikle çok fazla gün içinde yaptığımda ve bu mekanın aşağı doğru giden, yani aşağıdaki mutfağa doğru giden bir kısmı vardı. Ve oraya 5 kiloluk kaynar bir çorba taşımamı istiyorlar. Ramen çorbaları.
Hı hı.
Ve bunu tek bir kişinin düzenli bir şekilde yapmasını bekliyorlar. Günde 2-3 kere o aşağıya götürmeyi. Şimdi zaten dizimde sıkıntı var. Ve o kazayla onu düşürsem, o ne bileyim ayağım kaysa bir sıkıntı olsa 3.
Hı hı.
dereceden yanık alacağım. Neden?
Evet.
15 dolar kazanmak için. Ayrıca zaten oradaki çalışan çocuklardan biri aşırı derecede ucube bir tipti. <laughs> Ben bir yandan da <laughs> Tamamen ucube.
Ucube.
Ben bir yandan da şey yapıyordum, bulaşıkları temizliyordum. Bu işlemi yaparken de sürekli başıma gelip böyle en küçük şeyine kadar yani mikro management yapmaya çalışıyordum. Ben şimdi her şeyi kardeşim ben zaten yapıyorum, git mutfak kısmına.
Hı hı.
Yani yukarıdaki mutfak kısmına ona baksana falan diye deli oluyordum. Ne yardım ediyor, sadece böyle bakıyor, böyle en küçük hatanı bekliyor. 3 dakika sonra bu kafamda belirtip bak bunu yanlış yaptım diye. Böyle insanlarla birlikte çalışmak zorunda kalabiliyorsunuz para kazanmak için. Maalesef Kanada'da her ne kadar her şey çok güzel görünse de ne sizin alacağınız iş güvenliğine önem veriyorlar ne yemeğinize içmenize, sadece o size işinizi yaptırıp göndermek istiyorlar aslında Kanada içerisinde.
Yani bunlar Kanada'nın gerçekleri. Maalesef bunları değiştiremeyiz. Bazı insanların tecrübeleri farklı olmuş olabilir. Dediğimiz gibi eğer burada yıllardır yaşıyorsanız belki de böyle tecrübeler artık size hiç relatable gelmiyordur. Ya da belki Kanada'ya gelme düşünceniz yoksa yine hani bunlar ne konuşuyor ya falan diyebilirsiniz. Ama biliyorum ki Kanada'ya yeni gelen bir sürü Türk arkadaşımıza bu tecrübeler aslında bayağı öğretici olacaktır.
Ya da yurt dışına çıkmak isteyen. Keza ben çocukluğumda o şekildeydim.
Aynen. Yani evet, bu Kanada'nın gerçekleri diyoruz ama bu aslında dünyanın çoğu yerinde böyle. Yeni geliyorsanız kim size neden iş versin? Mesela ben diyorum ki burada benim kimya mühendisi diplomam var. Adam diyor ki ODTÜ ne ki? Yeniyor mu? ODTÜ'yü bilmiyorum. Ya da işte sizin diplomanızın sahte mi gerçek mi?
Cloud.
Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail!
Keseriz burayı, neyse. Yani arkadaşlar diplomanızın sahte olup olmadığını bilmiyorlar. Türkiye'deki iş experience'ınızın sahte olup olmadığını bilmiyorlar. Hadi onları geçtim, bir şekilde onları proof ettiniz. Yani kanıtladınız, sorry.
Kanıtladınız.
Buradaki İngilizce, Türkçe kelimeler için gerçekten özür diliyorum. Türkçem de İngilizcem de çok kötü. Yorumlara yazabilirsiniz. Alınmam hiç, gocunmam. İkisinde de gerçekten kötüyüm. O yüzden biliyorum.
Kardeşim ne demişti sana? Gramerin kulak tırmalıyor demişti galiba benim kız kardeşim.
Çok haklı kardeşim gerçekten. Dediğim gibi bu diplomanızın ve iş tecrübelerinizin gerçek olduğunu kanıtlayabilirsiniz. Ama adamlar yine de işte bir University of Toronto, ne bileyim böyle Ryerson University gibi burada Toronto'da, Kanada'da isim yapmış üniversitelere mezun olanlara öncelik vereceklerdir.
Waterloo University en iyilerinden biri.
Ya da burada referans çok önemli. Eğer bir şirkette referansınız yoksa işe alınma şansınız oldukça düşer. İmkansız demiyorum, imkansız diye bir şey yoktur. Ama referansınızın olmadığı durumlarda gerçekten şansınız bayağı düşüyor.
Referansımız buradaki aslında modern torpil arkadaşlar. Yine torpil geçmiyorlar Türkiye'deki kadar ama referansımız modern bir torpil ve kapatmadan önce aslında ben şunu da söylemek isteyebilirim. Ben buraya gelmeden önce kendime mükemmel, vazgeçilmez, böyle harika işler çıkartabilecek bir insan <laughs> olduğumu düşünüyordum. Hiçbirimiz öyle değiliz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde dilimiz ne kadar iyi olursa olsun bir Kanadalı kadar dilimiz iyi olmayacak ya da buraya gelirken mesela ne kadar sağlıklı olursanız olun, ben o anlattığım iş tecrübesinde aslında sağlık sigortalarımızın Türkiye'deki ya da sağlık hizmetlerinin ne kadar önemli olduğunu keşfettim. Sağlık kartı almam yaklaşık bir sene sonrasında oldu o olayın. O zaman başıma bir şey gelse Sağlığımı karşılayabilecek hiçbir durumum yoktu. Hastaneye gidebilecek halim yoktu ya da bir ağrı kesici almak bile benim için biraz pahalıydı o zaman. Söylemek istediğim şey, yurt dışına muhtemelen gitmek isteyen bir sürü insan vardır. Sadece burada Kanada ile alakalı bile bir şeyler gördüğü için.
Hı hı.
Gitmek isterken ben de öyleydim. Hani en çok yurt dışına çıkmak isteyen insanlardan biriydim çevremdeki ve yaptım. Ama maalesef yurt dışı bize böyle kollarını açarak beklemiyor ya da biz burada çok hayat değiştiren bir şey olmuyoruz ya da internetteki o parlak videolar kadar 900 dolar kazandım, 1000 dolar kazandım, tamamdır, her şey harika değil. Araştırmanızı çok iyi yapmanızı öneriyorum.
Ben de daha fazla bir şey eklemek istemiyorum. Yuri arkadaşımız çok güzel açıkladı Kanada'nın bazı gerçeklerini. Yine bu videoyu beğendiyseniz beğen ve subscribe butonlarına basmayı unutmayın lütfen.
Lütfen onları da yok edin arkadaşlar, yumruklayın o butonları.
Ve önümüzdeki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.